Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hayatta Kal adlı oyun serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün dediğim üzere geçen bölümde de demiştim, silah yapımına yavaş yavaş başlayacağız. Fakat videoya başlamadan önce küçük bir bilgi daha size vermek istiyorum. Ee, sizin ilk başta projeyi açtığınızda top down proje direkt haritası geliyordu. Fakat dediğim üzere benimki silindiği için ben yeni yaptığımdan gördüğünüz üzere bana boş bir harita açıldı projeyi açtığımda. Bunu nasıl düzeltebilirim onu göstereceğim. Üst taraftaki edit kısmından Project Settings'e gelelim. Project Settings'ten Maps ve Mods kısmı. Burada Maps ve Mods kısmından Editor Startup Map, yani editörün başlangıç haritasına mesela ben Arena sıfır bir koymak istiyorum çünkü burayı yapıyoruz. Burada Game Default Map var. Bu ne işe yarar diye sorarsanız bu da oyununuzu paketledikten sonra hangi haritayla başlayacağını seçersiniz. Bu şimdilik none kalsın çünkü ana menüyü daha oluşturmadık. Ama bu Editor Startup Map Arena sıfır bir yaparak artık projem açıldığında direkt Arena sıfır bir haritam açılmış olacak. Buradan Arena sıfır bir haritamı açıyorum. Şimdi haritamızı açmış bulunmaktayız. Bu bölümde dediğim üzere silahımızı hazırlayacağız. Öncelikle bir silah objemizin olması lazım. Yani sonuçta bir silah nesnemiz olacak ki onun üzerinden. Ben buraya orijinal Unreal Engine'in verdiği Skeletal işte F P S Gun adlı silah. Bunu buraya nasıl attım diye soracak olursanız, ee, şu kırk saniyelik bir video koyacağım buraya. Oradan nasıl migrate edildiğini göreceksiniz. Ee, videoyu izledikten sonra anlamışsınızdır zaten. Burayı bu silah attıktan sonra Content'e gelip Blueprint'lere girelim ve sağ tuş sağ tuş basabilsek Blueprint Class. Daha sonra bir tane aktör oluşturalım ve bu aktörün adını, şunu silmeyi unutmuşuz. Şunu bir sileyim. Bunun adını Silah blueprint. Daha sonra bu silah blueprint'i açıp buraya add component'ten bizim silahımızı ekleyelim. Skeletal Mesh'te bizim silahımız. Buradan Skeletal Mesh'e iki tane var. Sizde iki tane olmaz büyük ihtimal. Üsttekini seçelim. Daha sonra bunu şöyle şey döndürelim. Bu silah ateş etmesi için bir tane arrow ekleyelim. Şöyle bir yapabilirsek eğer. Add component'ten bir tane arrow. Bu da ateş edeceği yeri gösterecek. Şöyle doksan derece döndürelim. Daha sonra bunu ileri doğru bu şekilde alalım. Daha sonra event graph'a gelip bu üçünü silelim. Yani silelim bunları. üç tane add custom event ekleyeceğiz. Sağ tuşa basıp add custom event diyelim ve ateş et. Daha sonra tekrar sağ tuşa basıp tekrar bir add custom event diyelim. Buna da ateşi durdur diyelim. Tekrar bir add custom deyip ateş ateş diyelim bunun adı. Ateşte yapacağımız şey şu olacak. Şu bir olmasa şöyle. Spawn actor from class. Bu node bize e, bir aktör spawnlamamızı sağlıyor. Aktör dünyadaki herhangi bir şey bildiğiniz üzere. Buradan biz ne yapacağız? Mermi blueprint. Daha sonra ateş etme sesi olarak siz buraya spawn actor from class diyebilirsiniz. Pardon, spawn actor diyorum. Geçen de aynısını yaptık. Spawn sound at location node'u ile bir ses çıkartabilirsiniz. Ama ben çıkartmayacağım. Ee, spawn transform'a sağ tuş basıp split scratch pin diyelim. Bu split scratch pin'i anlatmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle üçe ayırıyordu. Rotation, location ve scale değeri olarak. Buraya arrow'u sürükleyip buna da get world transform diyelim. Buna da sağ tuş ile split scratch pin diyelim. Ve bunu location'ını ve rotation'ını bağlayalım.
Bu şekilde ee, spawn actor olarak mermimizi çıkartabiliyoruz. Daha sonra ateş et kısmımıza gelelim. Buraya set timer, şöyle büyük yazmasın. Timer by event veya function name olarak yapalım. Bu notta anlatmıştım. Herhangi bir add custom event'i tetikleyebiliyorduk. Function name'e ateş diyelim. Buraya loop değil, loop yapmayacağız. Ya da loop yapalım aynen. Timer'ına e, ne kadar sürede ateş etmemizi istiyorsak onu yazalım. Yani nokta iki yeterlidir herhalde. Buraya ise stop timer mıydı? Timer, clear timer. Clear timer by function name var. Buna da ateş diyelim. Yani bizim ateş etmemizi durduracak. Bu ateşi durdur komutu ile. Bu şekilde silahımızı içten olarak bitirmiş olduk. Gelelim. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Gelelim karaktere. Ee, bunun event graph'ına gelip burada hareketi falan yapmıştık hatırlarsanız. Şu tarafa gelelim. Buraya sağ tuş event begin play diyelim. Yani oyun başladığı zaman buraya spawn actor from class diyelim. Bunun class'ına ise silah blueprint diyelim. Spawn transform'una bir şey yazmanıza gerek yok yani. Ee, daha sonra bunu attach yapacağız elimize. Onun ne olduğunu diyeceğim size, göstereceğim. Buraya bir sağ tuş basıp promote to variable diyelim ve bunun adını da silah B P diyelim. Bunu dedikten sonra buraya ee, şu mesh'i sürükleyip buradan attach to. Gördüğünüz üzere iki tane seçeneğimiz geldi. Neden iki tane diye bakacak olursak, birinin üzerine geldiğimiz zaman beyaz kısımdaki e, açıklama kısmında target is scene component yazıyor, bakın alt tarafında, alt satırında. Diğerine geldiğimiz zaman ise target is actor diyor. Bizim attach yapacağımız şey bir aktör. Bu yüzden attach to component diyeceğiz. Yani alttakini seçeceğiz, yani aktör olanı. Bunun target'ına burayı böyle bağlayıp socket name'e hand alt tire right yazacağız. Neden diye soracak olursanız E, çünkü iskeletimize geldiğimiz zaman burada bakın hand right, sağ eline bağlayacağız. Bu yüzden hand alt R adındaki iskeletimize bağlıyoruz. Ee, ardından şuraya keep relative değil de snap to target diyeceğiz. Snap to target, yani target hedefine yapıştır diyeceğiz. Ee, ama öncelikle bildiğiniz üzere tüm silahlarımız bu karakterimize uygun olmayabilir. Şuradan use animation asset diyelim. Ve buradan idle deyip idle rifle hip adındaki şeyimize basalım ve real time'ı kapatalım. Ee, buraya add component deyip child actor, bunu bunun alt, altına koyalım. Ardından bunu child actor class'ını buradan silah yazamadık. Silah blueprint seçelim. Şunu şöyle elinin olduğu yere doğru taşıyalım bir. Ardından e, parent socket'tan buraya, hatta parent socket'tan da değil. Şu construction script'i anlatmıştım size. E, editörde bazı olayların olmasını istiyorsanız bu construction script'i yazmamız lazım. Bize ne yapalım o zaman? Şuraya şöyle Control C deyip construction script'e kopyalayalım. Target'ına da child aktörü bağlayalım. Bağlayamıyoruz. Burayı e, sanırım aktör olmuyor. Bu şekilde yazdıktan sonra hand alt R. Burada snap to target. Buradan da snap to target. Buradan da snap to target diyelim. Viewport'da deyip compile diyelim. Gördüğünüz üzere ters e, snapledi. Demek ki bizim bunu döndürmemiz lazım. Buradan silah blueprint'e gelip viewport'taki kısımdan arrow altında bunu şöyle döndürmeye alıp yüz seksen derece döndürelim.
Ardından compile diyelim, bakalım ne olmuş. Gördüğünüz üzere ee, oldu. Fakat bu sefer de eli tam oturmamış. Yani bunu birazcık ileri almamız lazım. Şöyle gördüğünüz üzere birazcık ileri alalım bunu. Bunu daha kolay nasıl yapabiliriz diye soracak olursanız, şunu şöyle şöyle bir bırakalım. Ardından şunu sağ tarafa şöyle kilitleyelim. Buraya da şunu basıp silah blueprint olarak şuraya biraz zoomlayalım. Kamera hızını birazcık düşürelim tabi. Gördüğünüz üzere biraz fazla ileri olmuş. Birazcık daha ileri. Şu tarafa doğru birazcık çekelim. Tamamdır. Gördüğünüz üzere bu şekilde ayarlamamızı yaptıktan sonra işimiz tamamdır. Bu şekilde kaydedelim ve buradan child actor'ü artık silebiliriz. Aynı zamanda construction script'ten silelim. Bu şekilde yaptık. Bakalım olmuş mu? Evet, şimdi bir de ayarlarını yap. Evet. Gördüğünüz üzere eline silah soketlanmış halde geldi. Fakat ateş falan edemiyoruz. Bu ateş etme işini daha sonra halledeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.